Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pokemon Emerald'da devam ediyoruz. Arkadaşlar, bir önceki videoda kaldığımız gibi yeni bir yere geldik. Yeni bir kasaba, şehir daha doğrusu. Sahilde bayağı fightladık, dövüştük milletle. Pokemon'larını yendik. Abi buradan işte soda aldık bol bol. Arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim. Arkadaşlar burada Pokemon merkezi, Pokemon Mart'ı, yani Pokemart vardı market. Biz o kadar uğraşıp gemiyle memiyle ada ada gezdik ya. Sonradan fark ettim. Abi alışveriş yapalım biraz. Oo. Çok pahalı ya. Aldım gitti. Aa, satılacak şeylerimiz var. Satalım şimdiden. Bölümün başında biraz markette bir gezinelim ya. Satılacak bir şeyimiz yok. Devam edelim. Ne haber reis? Bura isim değiştirici mi? Aa, Pokemon kulübüymüş. Oo. Selam bey baba. Anladım. Pokemon'lar sevgiyle karşıla. Abi asosyal biri olduğumuz için haberleri çıkamayız. Selam teyze. Bize dostluk zili verdi. Bir sessizlik yaşandı. Çünkü okurken konuşmak çok mantıksız bence. Bana göre. Evlerin içinde sapıklıklar yapalım. Milleti taciz edelim. Mesela bu adam belki karısıyla çay içiyor. Bir anda bir tane Pokemon'lu velet çıktı. Dedi sen kimsin be? O bugün Davut bir değişik ya. Davut bir değişik davranıyor. Davut biraz garip davranıyor ya. Abi.
Paketi bu elemana verdik galiba. Verdik mi ya da? Oh my god. Lan. Heh. Buraya sonra geleceğim. Neden mi? Ben Batman'im. Arkadaşlar burada savaş çadırı var. Burası için özel bölüm yapacağım. Evet. 31 abone ile özel bölüm yapacağım. İşte bu. 5-10 dakikalık video çekerim. Buraya işte birkaç fight atarım. 3-4 fight falan atarız. Ya da ödül veriliyor mu bilmiyorum. Onunla yakalayacağım. Ve Hasek. Hayır, hayır, bunu yapamam. Tarkan. Travmalarım gözümün önünde canlanıyor. Tarkan be. Çamur tokadı kullan. Aynı seviyedesin, çok vuramazsın.
Manyak mısın sen be?
Lan.
Lan manyağım. Manyağım adam hasretme.
Oğlum. Lan nasıl bir kör bir Pokemon'sun sen? Aa. Senin ismin Ayaz lan. Ölmeyeceksin lan sen. Unutmayacaksın oğlum.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler.
O günü unutmayacaksın.
Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Kardeşini yediler anasını satayım.
Ömer başka bir isim aldı. Ömer and içti. O üç hainden öc almaya.
Alacak bir kurt. Yediği Ayaz'ı unutmaz derler. Sen de unutmayacaksın. Takıma yeni bir Pochita. Pochita lan. Chainsaw Man. Kaçmayı kolaylaştırır. Senin ben yeteneğini tüküreyim. Oo. Yani çok da şey değil. Hop hop. Valla takımda 6 Pokemon var. Hello. Herkes aynı bilgiyi veriyor anasını satayım. Bu kadar mı şehir? Merhaba. Paramı oyuncakları harcayamam. Hayır, hayır. Bunu... Evet arkadaşlar. Ben oyuncakları seven bir adamım.
Benim oyuncağım nereye gitti? Dolandırıldık mı biz?
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Lan. Lan video dışında bunu araştıracağım. Lan dolandırıldık. Oğlum. Göreceğiniz lan. Beni dolandırmak neymiş göreceğiniz. Ha bir de 50 poke şey mi verdik biz? Ulan. Parazit gibi yapışmışlar. Selam. Abicim müzeye gelmişsin. Hain iş ne ya? Adam bizi hatırlamadım mı diyor. Hepiniz aynısınız. Sadece kızlar farklı. Onları da aynı aslında. Arkadaşlar bu elemanı biz tecavüz ettik. Ayıptır söylemesi. Ormanda böyle bizi yenmeye çalıştı ama biz onu...
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya işte görüyorsunuz oğlum. Oo. Selam beyefendi. Ne oluyor lan? Hoba. Buraya epik müzik koyacağım. Değişik. Jenerasyona uygun olsun. Bizi tehdit etti. Adam ol lan. Ben tek tabanca bir elemanım. İyiliğin dostluk kötülüğün düşmanı. Baya edit yaparım buralara ya. Öyle yapmazsam bana ağır söversin. Video kaydı devam ediyor. Abi bu kadar mıydı? <laughs> Hanımefendi. Bayan. Kevaşeler. Sapık mısın lan? Her yerde beni buluyor. Lavuğa bak.
Scott, kimsin oğlum sen? Yetenek avcısı mısın? Futbolcu musun oğlum sen? Manyağa bak ya. Çattı bize. Para vereceksen gösteri yapabilirim. Aha, Profesör Birch. Profesör Birch. Burayı hatırlıyorum. Nereden bileyim? Lavuğa bak ya. Kızı, oğlum kızın bizden daha manyak. Pokemon'larla işbirlikçi arkadaş olacağım diyor. Sanki biz olmuyoruz. Arkadaşlar hızlandırmada ananın evet. Hızlandırmada yani azıcık yani delirdim anasını satayım. Pokemon'lar ölmedi ya. Ya öyle bir şey mi var? Çakma Pikachu'yla oyuna geliyorlar ya. Abi saldırmıyorlar hani, epik de değil anasını satayım. Ben o kadar epik mepik dedim ama yardım eli falan kullandılar yanlış değilsem. Abi düz devam ya. Teyzeciğim çekil. Ah be, Rota 110. Keşke şuradan yakalardık lan. Rota 103. O bismillah bismillah bismillah.
Oo, da la la. My dim dim dom. Evet, Tentacool yakaladık. Yeni bölge. Pokemon yakalamadık buradan. Güzel bir su Pokemon'u. Zehir. Abi senin ismini ne yapalım? Aga, aklımda bir iki fikir var ama ayıp olur. Senin ismini Kızılcam yapacağım. Nasılsa Türkçe. <laughs> Ya da aynen cam yapalım ya. Kızılcam. Yay. Let's go. Gitarıyla şarkı çalan lavukla dövüşçü eleman. Hop hop hop. Makas 13 seviye oldu. Yanlış hamle kullandım yanlışlıkla. Heh. Pilot 19 seviye oluyor. Çift takım. Hop. Abi videonun başında enerjiktim de videonun ortalarına sonlarına doğru yani enerjimi yiyorum galiba.
Buraya beri ektik. Azıcık yeşillendirelim ortalığı. Bup bup bu bu bup. Hemen hemen. Arkadaşlar yeni yakaladığımız Pokemon. Hi. Rota 103. Aynen. Yeni Pokemon aynen sayılıyor. Ah. Bura nere? 1, 2. Allah Allah. Moruk. Aydınlat beni. Oğlum ne oluyor lan? Ninja minja hayırdır? Oğlum biz Naruto izlemişiz lan o kadar. Hayır. Oha. Şahin göz müsün nesin sen? One Piece misin? Hmm. Dü, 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 dü. Arkadaşlar Pokemon'ları kasayım, bölüm dışı kasmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Lütfen. Lütfen. Benim iyiliğim için yazın. Hem yorum yapmak güzel bir şey. İnsanları mutlu ediyorsunuz. Ne ağaç varmış ya. Dü, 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 dü. Sertleş kullan. Şimdi bir tost kafa darbesi. Tost darbesi. Merhaba kaymıza. Ye ye boy. Felç sözü kullanmadı abi. Hadi oğlum. Hadi makas. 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 Oo.
Helal lan sana. Valla. Bak ezberliyoruz bak. Normalde Fire Red oynasak ya da başka bir oyun numarayı verir çözver. Gerçi orada da çözdürmüyor da. Abi çantamdan bir tane şey antifelç. Bir de pot verelim. Lavuk selam. Kaya mezarı. Nice. Makas 14 seviye oldu. Öfke kesişi. Yani gerek yok be abi. O kadar saldırım var. Kaya mezarı. Hızı düştü. Güzel. Bye bye. O selam ihtiyar. Bana çay yok mu? Aga sen neden aga üzüldün be abicim? Yapma böyle. Nadir şeker. Adam ışınlanıyor. Ben bu adamı geçemem. İnanmıyorum. Abi gitme abi. Oh. Selam. Aa, unutmayın, hatırlatın bunu bana yorumlarda. Bir 3 bölüm sonra tekrar bu eve gidelim. Şey, harbiden öyle bir şey varsa yapalım ya. Ekledilerse muhteşem olur. 39 30 dakika olmuş bölüm. Hay. Arkadaşlar azıcık sabredin. Biz buradayız. Oğlum bunun niye bu kadar fazla? Ne ciddiyim. Kopyacı NPC.
Bu ara video bir tık uzun olacak ya da part part da yaparım. Selam. Wingull. Kambaskan. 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 Dövüş tipi. O 20 seviye. Damn. Hayvan gibi vurdu. Lotat. Lotat. Mil. Seninki kaç seviye moruk? Bekle sen bekle. Ecelin olmaya geliyorum. Yaylan. Babana söyleme tamam mı seni yendiğimi? Kızmasın. Eşya bulucu. Eyvallah yavrum. Bir gün seni alacağım. Beyazlıklar içinde giydireceğim. Pokemon oyun aşk mı olur lan? Kendine gel. Antinandır eşyası bulduk. Şansına tüküreyim. Ay anti lan pardon. Eşya var mı burada? Pardon bulduk. Dur. Lan savaş mı bulduk? Peki. Demir adam olmaya başladı. Senin hakkında vereceklerdi. Aha bu antinandır eşyası. Karda. Tak. Psikçi, eğitmen, psikçi. O nereden bilmiyorum lan? Var mıymış bu arada? Sen nasıl bir uğur... Öteci. Bakalım şimdi bana şey. Selam. Anasının salın lan. Sadece konuşmak istiyorum oğlum. Herkes fightçı anasını satayım. Ananızın karnından dövüşerek mi çıktınız siz?
Zehirlenme. Potlarım nerede lan? Gözükmüyor ki. Ha, bitmiş. Ağır alıp kullanıyor. Çok güzel saldırı ama çok dezavantajı olan bir saldırı. Çünkü siz Rowlet kullandığınızda adım adım saldırı atıyorsunuz. Taş güçleniyor. Ama başka bir şey de yapamıyorsunuz hani. Oha yavaş lan. Başka Pokemon'a geçemiyorsunuz. Sıkıntı yani. Sal beni müdür. Oh be. Ulan Tentacool. Selam. Değişik adam. Ha. Griminer ne ya? Yine acayip şeyler aldık. Ya, ne bileyim ben ya. Hiç anlamıyorum şu takası makası. Aa, buraya yeni bölge. Ee, Akro bisiklet aldık. Akro bisiklet aldık. Gençlik, videonun sonuna geldik. Yeni bir köye, kasabaya geldik. Sağlıcakla kalın. Güzel editleyeceğim videoyu. Hani izleyin. Abi işte yorum yapın, beğenin hani anasını satayım. O kadar da kötü videolar yapmıyoruz. Neyse, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.